Biliyorsunuz e, artık önce bilmem kimi aldılar, sonra bilmem kimi aldılar, sonra bilmem kimi aldılar. En sonunda bizi aldılar, ses çıkmadı diyorlardı ya. Şimdi sayın avukat arkadaşlarımız yürüyorlar. De, Demirel'i dinlememişler bunlar, genç nesil. Yollar yürümekle aşınmaz, kaşarsız eşek kaşınmaz diye. Ne haber?
Nasıl?
İyiyim. Bunların içinde en delisi benim çünkü böyleyim. Hepsi avukat abi, ben bunlarla baş edemem. Ana <laughs> bir tane de burada var. Cemi cümlemize hayırlı olsun.
Anayasada, anayasada herkes özgür insanlar der, arkasından da ancak iki bin der ve iki bin dokuz yüz on bir atıfta bulunur ya.
Evet.
Yani bunu hepimiz biliyoruz zaten.
Ya şöyle müdürüm bak.
Yani ondan yana
Çok açık ve net söyleyeceğim. Ben birbirimizi tanıyoruz. Yıllardan beri tanıyoruz. Niyetimizi, tavrımızı, tarzımızı biliyoruz. Bizim bir engel olma durumumuz yok. Kamu güvenliğini tehlikeye düşürme durumumuz yok. Kamu sağlığını tehlikeye düşürme şeyimiz yok.
mutlaka, mutlaka.
Birçok illerde bunlar mesele oldu. Biz Ordu ilimizin geçmişte kamuoyuna ve basına yansıyan birçok birçok uygulamalarına emsal oluşturacak bir uygulama yansımasını istemiyoruz. Biz karşılıklı eşgüdüm, işbirliği, anlayışla beraber ben gerekli uyarılarımı yapacağım.
Eyvallah.
Size lütfen Anemon şurası üç yüz metre bir mesafe rica ediyorum sizden.
Hayır hayır, bizim ondan yana şey değil.
Evet.
Biz sizi yürütmeyeceğiz anlamında söylemiyorum bunu.
Yok yok, yani sadece hani çok kalabalık, çok şey
Tabii tabii. Ben şeyimi
Biz
olmaz.
yapacağım, uyarımı yapacağım.
sadece bunu malum pandemi süreci de ortada, kesinlikle sosyal mesafe olmalı, maske olmalı.
Uyarımı yapacağım, sosyal mesafeye dikkat edelim diyeceğim. Maske olacak diyeceğim.
Ee, yani bununla ilgili olarak artı gideceğiniz yerlerde özellikle Anemon'dan sonraki yerde kaldırım daralacak. Kaldırım işte daraldığı yerlerde trafik açısından, yol güvenliği açısından ben bunlarla ilgili olarak ikaz görevimi yapayım.
Tekli zincir halinde gideceğiz.
Ha, ondan sonrasıyla ilgili olarak artık e, bunlar yasaldır, değildir vesaire artık onlar şey.
Eyvallah, sağ olun. İyi ki varsınız. Ben konuşmaya baş konuşmaya başlamadan önce bütün bu sizin e, endişelerinizi ben dile getireceğim. Meslektaşlarıma duyuracağım. Bir şey olursa da tekrar anında müdahale ederiz birlikte. Sıkıntı yok.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun, eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Şey, e, Ömer, Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Abi herkesin başkanı var. Bizde başkan yok. En iyisi burada var bir iki başkan. Başkanım hoş geldiniz. Herkes başkan orada. Ben ne yapayım?
Hep başkan.
Selamun aleyküm. Kandiliniz mübarek olsun.
Ne kadar başkan.
Canlı yayında mısın?
He canlı.
Hiç bizim fotoğrafımızı çekmeyin.
Bir kare alayım da geleyim. Arkadaş bir yerde iki Mustafa fazla ya. Ya Mustafa ya git ya geleyim.
Ne olur peki? Ne olur, darbe mi olur?